Y sesini öğrenelim. Söyleyelim, işaretleyelim. Görseldeki varlıkların adını söyleyelim. Adında Y sesi bulunan varlıkları örnekteki gibi işaretleyelim. Palmiye, Y, palmiye, Y sesi var. Ay, ay, Y sesi var. Kuş, kuş kelimesinde Y sesi yok. Yıldız, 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 Y sesi var. Yunus, örnekteki kelime bu. Yunus, Y sesi var. Kayık, kayık, Y sesi var. Aşağıda bakıyoruz. Yengeç, Y sesi var. Yengeçte de Y sesi var. Kum, Y sesi yok. Adında Y sesi bulunan başka varlıklara örnekler verelim. Yaprak, yumurta, yastık, ay yıldız, bayrak, geyik, şemsiye, papatya. Y harfini yazalım. Y harfinin yazılışını izleyelim. Harfi parmağımızla ok yönünde takip edelim. İçi boş verilen Y harfini, içi boş verilen Y harfini yazılış yönüne göre renkli kalemimizle çizelim. Y harfini yazalım. Y harfi bir hareket ile bu şekilde yazılır. Y diye okunur. Elimizi kaldırmadan yazıyoruz. Yaprak Y sesi ile başlar. İçi boş verilen Y harfini böyle elimizi kaldırmadan bir hareket ile bu şekilde yazıyoruz. Şimdi boyayacağım. Ben yeşil renk ile boyadım. Yeşil Y sesiyle başlıyor. Siz başka bir renk kullanabilirsiniz. Şimdi küçük Y harfi nasıl yazılır öğrenelim. Kılavuz çizgi aralıklarının alt aralığına yazıyoruz. Noktalı çizgilerin üzerinden giderek elimizi alıştıralım. Bir hareket ile elimizi kaldırmadan bu şekilde Y harfini yazıyoruz. Y diye okuyoruz. Y harfi Y sesinin sembolüdür. Yaprak, yemlik, yeşil, yatak, yastık gibi kelimelerin başında Y harfi vardır. Ay, oy, bunların da sonunda Y sesi var. Y sesinin sembolü olan Y harfi bu şekilde yazılır. Kılavuz çizgi aralıklarına böyle yazıyoruz. Diğer satırları da bu şekilde elimize alıştırdık. Artık boş yere kendimiz yazabiliriz. Diğer satırları bu şekilde dolduralım. Kaykay, yine içinde Y sesi var. Oya, Y sesi var. Yıl, İşte bu satırı tamamladım. Şimdi şu satırı da tamamlayalım.
Siz de videoyu izleyerek Y harfinin yazılışını uygulayarak öğrenin. Şu diğer satırları da siz yazarak bu sayfayı tamamlayabilirsiniz. Kılavuz çizgili defterinizi de kullanabilirsiniz. Şimdi de büyük Y harfini yazalım. Büyük Y harfinin yazılışını izleyelim. Harfi parmağımızla ok yönünde takip edelim. İçi boş verilen Y harfini yazılış yönüne göre renkli kalemimizle çizelim. Y harfini yazalım. Büyük Y harfi bir, iki, üç hareket ile bu şekilde yazılır. Y diye okunur. Yumurta başında Y sesi vardır. İçi boş verilen Y harfini bu şekilde kalemimizle çiziyorum. Şimdi de boyayacağım. Büyük Y harfini kırmızı renk ile boyadım. Siz başka bir renk kullanabilirsiniz. Büyük Y harfini kılavuz çizgi aralıklarına yazalım. Büyük Y harfini hem alt hem de üst aralığı kullanarak yazıyoruz. Şu şekilde bir, iki, üç harekette büyük Y harfini yazıp Y diye okuyoruz. Hem üst aralığı hem alt aralığı kullanıyoruz. Noktalı çizgilerin üzerinden giderek elimizi alıştırdıktan sonra artık kendimiz boş olan yerlere Y harfini bu şekilde yazabiliriz. Büyük Y harfi Y sesinin sembolüdür. Özel isimlerin baş harfinde kullanılır. Yozgat özel isimdir, bir şehir ismi. Baş harfi büyük yazılır. Yozgat. Yeliz isimdir. Baş harfi büyük yazılır. Diğer satırları da kendiniz videoyu izleyerek tamamlayın. bir, iki, üç hareket ile. Bu satırı da kendiniz yazarak tamamlayın. Kılavuz çizgili defterinizde kullanabilirsiniz. Şimdi de bir büyük büyük Y, bir de küçük Y harfini yazarak dersimize devam edelim. Yastık Y sesiyle başlar. Şimdi bir küçük Y harfi, bir de büyük Y harfi yazıyoruz. Küçük Y harfi, büyük Y harfi. Satırı bu şekilde tamamladıktan sonra elimize alıştırdık. Artık kendimiz bir küçük Y harfi, bir de büyük Y harfi kolaylıkla yazabiliriz.
Diğer satırları da kendiniz tamamlayın. Bulalım, boyayalım. Y harfinin yazılı olduğu balonları boyayalım. Y harfinin yazılı olduğu balonlar bir, iki, üç tane. Şimdi onları boyayacağım. Ben turuncu renk ile boyadım Y harflerini. Küçük Y harfi, iki tane de büyük Y harfi var. Siz başka bir renk ya da istediğiniz bir renk kullanarak boyayabilirsiniz. Y sesi ile hece, sözcük ve cümle oluşturalım. A, I, ay, ay, ay. Ö, I, öy, öy, öy. İ, A, ya, ya, ya. İ, E, Y, Y, Y. İ, I, Y, Y, Y. İ, O, yo, yo, yo. İ, U, yu, yu, yu. İ, I, y, y, y. İ, Ü, yü, yü, yü. İ, Ö, yö, yö, yö.
Yön, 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 yön. Sa, i, say, say, say. Sa, yı, sayı, sayı, sayı. Öykü, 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 öykü. Öykü burada kişi ismi, şahıs ismi, özel isim olduğu için baş harfi büyük yazılır. Öykü, sayı, say. Cümlelerimiz de büyük harfle başlar. Öykü, sayı, sayı, say. Cümlenin sonuna nokta koyuyoruz. Yo, ıl, yol, yol, yol. Oyna, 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 oyna. O, ya, o, ya, oya, oya, oya. Oya kişi ismi yani şahıs ismi, özel isim olduğu için baş harfindeki O'yu büyük yazıyoruz. Oya. Oyun, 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 oyun. Oya, oyun, oyna. Yemek, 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 yemek.
Ayla, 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 ayla. Ayla yemek ye. Mete sayı say. Suna öykü oku. Ay, kaykay, ayı, ay. Yatak, kamyon, ayna. Yatak, kamyon, ayna. Leylek, kolye, yelek. Leylek, kolye, yelek. Yazalım, okuyalım. Koyun. Akın, akın koyuna ot at. Akın koyuna ot at. Kamyon. Koray, sarı kamyon, kamyon sür. Noktalı yere kamyon kelimesi gelecek. Koray, sarı kamyon sür. Ayna. Simay, ayna senin mi? Noktalı yere ayna gelecek.
Simay, ayna senin mi? Aylin, Aylin yumurta yiyor burada. Ye noktalı yere yumurta gelecek. Aylin yumurta ye. Yaman, Yaman kaykay ile kayıyor burada. Noktalı yere kaykay gelecek. Yaman kaykay ile kay.